Merhabalar, şimdi sizlere empati kelimesiyle ilgili bir konuşma yapacağım. Umarım konuşmamı beğenirsiniz. İlk öncelikle empati kelimesinin anlamına bakalım. Bir başkasının duygularını, içinde bulunduğu durum veya davranışlardaki motivasyonu anlamak ve içselleştirmek anlamına gelmektedir. Ve biliyor musunuz, empati eş anlamlı bir kelimedir. Eş anlamlısı ise empati, duygudaşlık ve eş duyudur. Şimdi günlük hayattan empati kelimesine örnekler verelim. Örneğin kardeşimiz benimle oynar mısın dediğinde onun bütün gün sıkılmış olduğunu düşünerek onunla oyun oynarız. Bunda empati kurmuş oluruz. Veya evden başka bir örnek verelim. Veya anneniz sizden yardım istedi. Dedi ki bütün odaları ben topladım, çok yoruldum. Lütfen sen kendi odanı toplar mısın dediğinde onun yoruldu, yorulduğunu düşünerek kendimizi onun yerine koyarak biz topluyoruz. Bu iki örnekte de empati yapmış oluruz. Empati gerçekten çok önemlidir. Empati insanlarla aramızdaki bağı güçlendirir. Bizim anlayışlı olduğumuzu gören insanlar bize daha çok yanaşmaya ve bizimle arkadaş olmak ister. Peki, şimdi bununla ilgili birkaç söze bakalım. İnsan acı duyabiliyorsa canlıdır. Başkasının acısını duyabiliyorsa insandır. Başka bir söz ise en büyük insan kendine en çok sayıda insanın yerine koyabilendir. Bu sözden de empatinin önemini anlamış oluyoruz. Son olarak da bir kişiyi dinlemek beyin işidir ama onunla empati kurabilmek gönül işidir. Yani burada ise empatinin kalp işi olduğunu anlamış oluyoruz. Sev, sevdiğim bir sözden örnek vermek istiyorum. Empati merhamet işidir. Peygamber Efendimiz bu konu hakkında sana yapılmasını istemediğin bir hareketi başkasına da yapma demiştir. Peki, şimdi ise konuyu pekiştirebilmek için bir hikaye anlatalım. Size kendi yazdığım bir hikaye anlatacağım. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde Yasemin diye güzel mi güzel, çalışkan mı çalışkan bir kız varmış. Okuldaki herkes onu çok ama çok seviyormuş. Bütün okul onun arkadaşıymış.
Onun sınıfında ise Melek adında bir kız varmış. Melek de çok güzel ve çok başarılı bir öğrenciymiş. Ama onun hiç arkadaşı yokmuş. Çünkü Yasemin her zaman onunla dalga geçermiş. Yasemin herkes önünde kızı utandırmak için "Ha ha ha, şuna bakın, her gün aynı kıyafeti giyiyor. Kıyafeti de çok çirkin" diye dalga geçermiş. Bütün çocuklar da ona gülermiş. Kız ise hiçbir şey demeden ağlayarak oradan uzaklaşırmış. Bir keresinde Yasemin Melek'i ağlarken görmüş. Yasemin Melek'e yaklaşarak "Ha ha ha, ne oldu yine, niye bebek gibi ağlıyorsun?" demiş. Melek Yasemin'e "Yasemin, neden benimle hep dalga geçiyorsun?" demiş. Yasemin ise "Of sana ne be, ben istediğimle dalga geçerim" diyormuş. Her seferinde.
خمسة.
Melek konuşmaya başlamış. Benim ailem fakir. Ben de sadece bu kıyafetler oluyor. Bu yüzden de hep aynısını giyiyorum. Ben <clears throat> sen benimle her zaman dalga geçiyorsun. Benim hiç arkadaşım olmuyor. Çok üzülüyorum. Her gün ağlıyorum. Bu yüzden de artık derslerimde bile tembel olmaya başladım, demiş. Yasemin bunları duyunca önceden dediklerine çok pişman olmuş. Kendini affettirebilmek için ondan herkesin önünde özür dilemiş. Ve Yasemin ile Melek çok ama çok yakın arkadaş olmuş. Ve herkes ikisini de sever, birbirleriyle oyun, oynar, oyun oynarlarmış. Hikayemizdeki Yasemin empati kurmuş oldu. Ama önce, öncesinden de çok pişman oldu yaptıklarından. Ve önceden de hiçbir zaman önyargılı olmamalı ve sorunun ne olduğunu bilip empati kurmamız gerektiğini öğrenmiş. Her zaman empati kurmalı, karşımızdakini anlamalıyız. Bizim de bu dersten ders çıkarmalıyız. Ve empati insan ilişkilerini güçlendirir. Çünkü eğer siz karşınızdakini anlar iseniz ve ona yakın davranırsanız karşınızdaki de size yakın davranır. Umarım hikayemi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.